Evet, aritmatiksel operatörlerle ilgili ilk örneğimiz okul veri tabanındaki öğrenciler tablosundaki per id alanının adını öğrenci no olarak değiştirmek. Bunu birlikte yapalım. Bunun tabi aritmatiksel operatörlerle tam bir alakası yok. Sadece burayı bizim örneğimize uygun hale getirmek için yapacağız. Birlikte bunu yapalım arkadaşlar. Bunun için New Query seçeneği kısmına geçiyorum ve tabii ki şu anda okul veri tabanını kullandığımızı bize gösteriyor. Direkt burada bunu yapabiliriz. Hemen yapalım arkadaşlar. Exec sp rename. Rename değiştirmek demek. Ad değiştirmek, bir dosyanın adını değiştirmek için kullanılıyor. Öğrenciler tablosundaki per id alanını ismini ögr no olarak değiştireceğiz. Daha sonra bunun bir kolon olduğunu belirtmek için de sonuna kolon ifadesi yazılıyor. Evet, şimdi biz bunu çalıştırdığımızda bu per id alanının ismi, öğrenciler tablosundaki per id alanının ismi öğrenci no olarak değişecektir. Şimdi execute'a basıyorum ve burada böyle bir mesaj verdi ve tablomuzun bu mesajı eğer gördüysek quote'un changing and any part of an object name called break scripts and stored procedure. Evet, bu mesajı karşınıza aldığınızda bu prosedürü gerçekleştirdiğini öğrenmiş oluyoruz. Şimdi tablomuza bakalım. Tekrar değişmiş mi? Tekrar baktığımızda öğrenci no olarak bizim alan adımızın değiştiğini görebilirsiniz. Şimdi ilk örneğimizi birlikte yapalım arkadaşlar. İlk örneğimiz şu şekilde. Okul veri tabanındaki öğrenciler tablosunun öğrencilerin ad ve soyad alanlarını tek bir sütunda birleştiren TSQL kodları. Bunları tek bir sütunda gösterelim. Ad soyad alanlarını tek bir sütunda nasıl gösteriyoruz? Bunu size gösterelim. İlk aritmatiksel işlemimiz iki string'i bir araya getirmek aslında örneğimiz. Hemen bunu birlikte yapalım arkadaşlar. Bunun için gerekli komutumuz şu şekilde. Select diyoruz. Daha sonra ad alanı artı bir tane boşluk karakteri artı soyad. Daha sonra da bu ad ve soyad alanlarını tek bir isimle gösterilmesini istiyorum ben. Ad soyad şeklinde ve from öğrenciler.
Öğrenciler tablosundaki ad ve soyad alanını bir alandaki tüm verileri çekecek, aralarına da bir boşluk koyacak ve sütun adı olarak da ad soyad olarak gösterecek. Şimdi çalıştıralım ve görelim. Execute diyorum. Görüldüğü üzere ad soyad olarak alan adımız değişti ve isimlerimiz de tek bir sütunda birleştirilerek bize gösterildi. Eğer biz bunu yazmamış olsaydık şu şekilde olacaktı. Bunun yerine yıldız koymuş olmuş olsaydık hepsi ayrı sütunda bu şekilde gösterilecekti. Veya sadece ad ve soyad alanlarını seçmek istemiş olsaydık şu şekilde yazacaktık ve execute dediğimizde sadece ad alanı ayrı gösterilecekti, soyad alanı ayrı gösterilecekti. Siz bunları eğer birleştirmek istiyorsanız artı aritmatik operatörü ile birleştirebilirsiniz. Evet, artı aritmatik operatörü bir tane boşluk ekledik. Bir daha artı aritmatik operatörünü kullandık ve soyad alanını birleştirilmiş şekilde gösterecektir. Execute dedim. Görüldüğü üzere hepsini birleştirdi ad ve soyadları. Eğer bu birleştirme esnasında burada no column name yani isim yok diyor. İsim de olmasını istiyorsanız as deyimiyle, as komutu ile burada sütun adı oluşturabilirsiniz. Ad, soyad şeklinde bir sütun adı belirledim ben. Şuraya da as diyeceğiz arkadaşlar. Bunu bu şekilde çalıştırdığımız zaman buraya şuradaki belirttiğimiz sütun adı gelecektir. Execute diyorum. Tabi seçiliyken yapmayacağız. Execute dedim. Görüldüğü üzere buradaki ad soyad ismi buraya geldi. Evet, örneğimizde iki tane string'i birleştirdik aslında. Ad soyad alanındaki stringleri birleştirerek gösterdik. Hatta arasına da bir tane boşluk koyarak bunları birleştirdik. Eğer bu boşluğu koymamış olsaydık şu şekilde olacaktı. Execute diyelim. Ad ve soyadlar tamamen birleşecekti. Tamamen birleşmek yerine araya tırnakla birer boşluk koyabilirsiniz. Evet, bu örneğimizde bizim alanlarımızın içindeki verileri string olarak bir araya getirdik.